Domates yok, salatalık yok, limon bitmiş. Tereyağı da bitmek üzere. Beş kilo alalım. Taze minci peynir bulursak alırız. Kurut da alırız, Mustafa'm sever.
Oy yeter. Yürü haydi. Saydıklarını alıncaya kadar pazar kalkacak.
Nefes kuzum günaydın.
Günaydın Asiye abla. Nereye?
Pazara gelmek ister misin?
Bilmem ki. Ya Tahir bir süre işe bile gitme dedi. Şimdi pazarda...
Ya Vedat nereden bilip de gelecek? Hem yangazlara deriz, onlar götürür bizi.
Olur aslında. Hem hava almış olurum. Ama yine Tahir'e bir sorayım.
Ha, sor tabii. Kocadan izinsiz gidilmez. Şimdi bir düşündüm. Bence gidilir. En azından kuyumcuya gidilir. Neden? Çünkü koca millet her hafta altın almamıza izin vermiyor.
Ya Asiye abla.
Ben gidip bir keşanımı alayım. Sen bir de utanmadan pazara mı geleceksin?
Saniye Hanım.
Yüzümüz yere eğdiğin yetmedi. El alemin gözüne mi sokacaksın kendini? Sakın pazara gelme. Yoksa milletin ortasında yolarım seni.
Asiye abla, ben düşündüm en iyisi ben gelmeyeyim.
E kız niye? Kaynanan bir şey mi dedi?
Yok demedi de. Ben ne olur ne olmaz burada kalayım.
He iyi ha. Pazar kaçmayı ya, her hafta orada. Saniyesiz hayat, rahat hayattır. Siz de Tahir'le baş başa vakit geçirirsiniz. Yeni evli, yeni evli.
Asiye abla.
Asiye, haydi yürü.
Bir şey ister misin kuzum?
Yüzüne aslan ister. Ne isteyecek başka?
Ana, sağ beş metre Amerikan bezi alsak mı acaba?
He, alalım alalım. Bu gidişle bu rezillik koyacak beni artık toprağa.
Kötülere bir şey olsaydı bir şansımız olurdu da. Neyse, ben yine de beş metre Amerikan bezini alayım. Allah'tan umut kesilmez. Haydi nefes. Sen de Tahir'in yanına git.
Nefes.
Pazara gidelim mi?
Ne yapacağız pazarda?
Annene beş metre Amerikan bezi alacağız.
Af buyur.
Ya Tahir sorma işte. Pazara gidelim dedim, bitti.
Oo az yavaş kızım da ne öyle bittiler falan.
Sen bitti deyince oluyor ya. Ben de dedim.
Ben evin erkeğiyim, ben derim.
Ben de derim.
Eyvallah.
İyi.
Tamam. Gel bakalım. Şimdi bana gerçekten ne olduğunu anlat. Annem mi? Ne dedi?
Sana bunu anlatırsam annesini oğluna kötüleyen gelin olur muyum?
Muhtemelen olursun. Ama sen yine de anlat.
Pazara gelme dedi. Başımıza eğdiğin yetmedi. Bir de milletin gözüne mi sokacaksın dedi. Ben de o millet canımızı yakacak.
Bir an önce yaksın dedim. Tamam, gidiyoruz pazara. Ama millet canımızı bir an önce yaksın diye değil.
Neden?
Herkes başımızın dik olduğunu görsün diye. Tamam mı gelin hanım?
Oo Mustafa'm hoş gelmişsin.
Dayım hoş bulduk.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Ben iyiyim de sen nasılsın?
Hayırdır ya? Öyle bir imalı sordun.
Ne bileyim ula. Kaleli konağına dul bir kadını gelin getiririz ya. Dedim herhalde Mustafa kahrından elmişti.
Dayı, yaşına başına yakışıyor mu böyle konuşmak? Kapat bu konuyu. Ne sen dedin bunu, ne de ben duydum ha.
Ben kapattım ama köylü kapattığımı bilmem. Kusura bakma Mustafa'm. Dost acı söyler.
Eksik olma dayı. Da kaldık böyle ayakta. Bir otursak.
Buyur buyur ne demek? Buyur Mustafa'm. Nurhan kızım çay getir.
Oo Mustafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk İdris, nasılsın?
İyi sen?
Çok şükür, çok şükür. Haydi kolay gelsin.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
De bakayım Mustafa.
Dayı ben hiç lafı dolandırmayayım, içe atmak da büyük dert.
Afiyet olsun Mustafa abi, hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol bacım. Hoş bulduk, hoş bulduk.
De bakayım hayırdır inşallah.
Dayı ben burayı satıyorum.
Niye değilsin, niye değilsin?
Dayı, işler gittikçe batıyor. Bu Vedat'la Cemil bir oldular, üstüme geliyorlar. Ya senin anlayacağın batmak üzereyim ha. Ya başka yolu olsa?
Babanın da başka yolu olmadığı zamanlar gelmiş idi.
Dayı, bu gaybana Vedat öyle bir şerefsiz ki.
Rahmetli babanın sözü demek buraya kadarmış.
Dayı, zaten vicdanım var. Ya bari sen böyle konuşma, etme be.
Ne diyeyim ula? Yıllardır emek verdim, kirasını ödediğim ocağımı elimden alıyorsun diye alnından mı öpeyim? Sözlüklü bir kadının peşinden kendinizi de bizi de yaktınız diye türkü mü söyleyeyim? Ne zaman çıkmamız gerekirse haber ediyorsun.